Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuna Behemoth'un şey gelmiş evrimi. Bu Behemoth diğeri de Behemoth. Bugün Behemoth'la oynayacağız. Ama görünümünü çok sevdim ben.
Arkadaşlar ben de buradayım ve görüntüsü gerçekten çok güzel. Sanırım bundan sonra benim favori karakterim Behemoth muydu Ahmet? Neydi adı?
Behemoth.
Behemoth oldu çünkü gerçekten çok güzel duruyor.
Arkadaşlar size karada geliş animasyonunu göstereceğim. Bakın şöyle bakın abla sen de bak.
Bakıyorum ablacığım.
Arkadaşlar baksanıza ya şuna. Anne,
Arkadaşlar biz bu videoyu 20 dakika yapmaya karar verdik.
evet. Abla ama 14 dakika olsun çünkü 20 dakika yüklenmez.
Yüklenir ya. Benim 38 dakikalık videom kendi kanalıma yüklendi mesela.
Abla bir şey diyeceğim.
Efendim söyle.
Ben bu şehrine geldim de Titanic'e.
Evet.
Burada çok elmas balığı çıkıyor değil mi abla?
Evet.
Arkadaşlar böyle girmeyi tam sevdiğim çok elmas balığı çıkıyor. Ama oyunda yani pazarla yapacak bir şey kalmadı benim. Ben bir de bunu maxladım. Adını biraz daha değişik yapabilirlermiş ama Behemoth Behemoth çok benziyor. Adı da Fucekker falan olmazdı. Fucekker çok
Fıcık gel ne ya?
ama birazcık yakıştı gibi geldi bana ya.
Fıcık gel. Fıcık gelcik.
Arkadaşlar özelliğine bakın. Abla sen de bak, özelliğini bilmiyorsun. Portal açıyor ama bakın.
Nesi gibi?
Gördünüz mü?
Çok iyiymiş cidden.
Abla bak altın elimde ne yapıyor? Yanıyor bildiğin.
Evet.
Arkadaşlar bir de bu portal açıyor. O portalın içine giren şeyler ölüyor. Ya gözleri çok iyi bunun. Arkadaşlar bir de itici güce bastığınızda çok yavaş gidiyor ama itici güce ne kadar bası tutarsanız o kadar hızlanıyor. Biliyor muydun sen bunu abla?
Biliyordum ama.
Of, gözlüğe bak şunun ya. Arkadaşlar gözleri çok iyi. Bakın gözlerine. Abla gözüne baksana şunun. Çok iyi. Neyse. Arkadaşlar bir burada açlıktan ölelim. Yani normal dünyaya geri dönelim. Hayır yeme yeme. Sakın yeme.
Arkadaşlar bu arada oyundaki en fazla canı olan köpek balığı bu. Sharknarok'tan bile daha fazla canı var ama Magmaja ile aynı. Evet, öl. Ben ölüm animasyonunu hiç görmedim ya bunun. Arkadaşlar bir de oyunda evrimleşmiş köpek balıkları çıkmıyordu. Bunda Magmaja çıkıyor. Değil mi abla? Arkadaşlar ablam bunu almadı. Ablam zaten hangi şak var mıydı abla?
Ablacığım ben hangi şaka eskiden vardı mısın?
Abla. Bence Behamot'u alırdım. Sonra da Behamot'u alırdın. Sharknarok'u bile yiyebiliyor. Abla bir de şu şeyler var ya, onları patlatabiliyor bu.
Tamam.
Çok iyi. Sharknarok da patlatıyor da Behemoth da patlatıyor da bu Behemoth'un evrimi arkadaşlar. Bu özelliğini ben bu arada özelliklerini gördüm. Bir de karada koşuyor altın hücumda. Ama altın hücumsuz yavaş gidiyor, altın hücumda karada koşuyor bildiğiniz. Ya. Ben deniz canavarım onlar Yusuf köpek balığı. Nasıl beni öldürmeyi düşünüyorlar acaba ya? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu video çok da güzel olmaz bence. Ama köpek balığı için çok like gelebilir. Çünkü güzel köpek balığı. Alt tarafı yeni köpek balığını gösteriyorum işte. Böyle bir köpek balığı arkadaşlar. Sharknarok'u da yiyor. Oyun buradaki her şeyi yiyebiliyor arkadaşlar. Oyunda yiyemediği şey yok bunun. Dur şu şeylerden bulayım. Şunları da patlatabiliyor. Bakın güm. Patlattım. Uy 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 uy. Uy. Maşallah. Keşke gemiler patlasaydı. Arkadaşlar yok etmedim ya her şeyi ya. Şunu yiyeyim.
Behemoth. Arkadaşlar burada bir şey fark ettim. Behemoth da kaiju canavarı, bu da kaiju canavarı. Bir tek bu kaiju canavarı türü sanırım. Ama görüntüsü çok güzel ya. Ben bunun görüntüsünü görmek için sade oynayayım bununla. Ama vallahi çok güzel ya. Ya da birazcık çılgın oynayayım ve de güzel olsun. Hua hua hua. Portal açtım az önce. Kendisi açtı. Yani kendisi açmadı, içi güce basınca açıyor arkadaşlar. Kafasına göre açmıyor yani. İçi güce basınca arası açıyor. Uy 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 uy. Uy. Şaknok altın hücum diyemedim ama altın hücumumuz seviyedi diye altın hücum yaptı Şaknok. Oğlum çabuk çabuk çabuk. Oh, sonunda öldürdüm. Altın hücum bitiyordu. <laughs> Ya buradan gitmeyeceğim. Çok zor gidiyor. Arkadaşlar ama Behemoth'u almanızı tavsiye ederim. Çok güzel köpek balığı. Ya özellik dolmuş. Basayım ya. Hoppa. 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 Kerpi'nin evinde doğduk. Yani o ışınlandık. Bakın bu tabela da değişmiş arkadaşlar. Uy uy uy. Tabela zaten öyleydi de. Denizaltı. Abla denizaltıya bak.
Evet.
Arkadaşlar bug oldu. Bakın. Patlamıyor bu denizaltı. Vallahi hangi şarkının bug'ını buldum arkadaşlar. Açlıktan ölüyorum. Çabuk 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 çabuk. Ye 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 ye. Ya.
Uy uy, şaka yok uy. Arkadaşlar işte bence çok like gelir diye düşünüyorum ben. Çünkü köpek balığı için gelir. Çünkü köpek balığı çok güzel ve oyuna yeni geldi. Köpek balıklarını tanımıyor diyeceğim ben. Yani köpek balıklarını tanımıyor. Birazcık like atın onu ve beni sevindirin. Yani. Yine yapayım. Uy. Denizaltı yok ettim direkt. Uy. Çok iyiydi. Çok iyi. Çok iyiydi ya. Bir de altın hücum de yanıyor bu ya. Ya çok